Aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıt sürücü belgesi alacaklarda aranan şartlardan biri değildir? Aranan şartlardan biri değildir diyor arkadaşlar. Bakın değildir diyor. Sağlık şartı tabii ki aranmak zorunda. Öğrenim şartı, eğitim şartı aranmak zorunda. Eğitim ve sınav şartı. Eğitim almak zorundasınız ve sınava da girmek zorundasınız arkadaşlar. Motorlu araç sahibi olma şansı. Motorlu araç sahibi olmayabilirsiniz arkadaşlar. İçimizdeki insanların çoğunun aracı olmayabilir ama gider başka bir şirkette çalışır, araç kullanır. O sebepten dolayı arkadaşlar motorlu araç sahibi olmak gerekmiyor. Sahibi olmayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklar diliyorum. İşaretleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi doğru cevap D'ymiş arkadaşlar.